CHP İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için afişler hazırlatıp Düzce'de billboardlara astıran Belediye Başkanı Dursun Ay'ı topa tuttu. Billboardların içeriğine tepki gösteren Tanal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Düzce'ye geldiği için ona jest yapmak isteyen AKP'li Belediye Başkanı ipin ucunu kaçırdı. Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay billboardlara Erdoğan'ın resmini koyarak ümmetin lideri yazdırdı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu ifadeye itiraz etmediğini söyleyen Tanal, 2014 yılında AK Parti Düzce Milletvekili Fevai Arslan'ın yaptığı konuşmayı hatırlattı. Tanal, Fevai Arslan Erdoğan için Allah'ın bütün vasıflarını taşıyan lider demişti. Bu sözden sonra milletvekilliği listesinde ve AKP, MKYK yedek listesinde her defasında kendine yer bulmuştur. Lideri övgüyü fazla abartan AKP'liler dini değerlerimize zarar veriyor. Bu sözün Türkiye gündemine düşmesine rağmen Fevai Arslan yanlış ifade ettiğine dair bir açıklama yapmamıştı. Anayasa üzerine yemin eden Cumhurbaşkanı Erdoğan itiraz etmedi. Saçmalamayın, ben bir faniyim, ben kim, peygamberlik kim diyemedi. Düzce'den sorumlu bir milletvekili olarak Düzce'nin bu tarz skandallarla anılmasından son derece rahatsızım. Şimdi de AKP'li belediye başkanı Dursun Ay, Fevai'nin izinden ilerliyor. Düzceli hizmet bekliyor ancak yöneticiler Düzcelileri ihmal ediyor dedi.